Teşekkür ederiz. Vay, yol yapmışız. Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Önce ekran başı konuklara, sonra konuklara hoş geldiniz diyoruz. Teşekkür ediyorum. Programı açacağım ama açmadan önce, üniversiteleri saymadan önce hemen hızlı bir giriş yapalım. Geçen hafta programımıza stajyer olarak İrlanda'dan iki tane çok sevimli arkadaşımız katılmıştı. Programın başında üniversiteleri onlar saymıştı. İzleyen var mıydı onu? Çok güzel. Programa gelmeyen izlemiyor. Gelirse burada izliyor yani <laughs> gerçekten. Gerçekten harika. Şu anda <laughs> ikisi de bakıyorlar bir hafta daha <laughs> bir hafta daha çıkartmaz herhalde bu adam biz diye ama üniversiteleri yine onlara saydıracağım. Sevgili Frank ve Fiona'yı alkışlarla buraya... <laughs> Evet. <laughs> Ve tabii ki Frank, artık, artık, artık zamanı geldi. Bırak, bırak. Artık zamanı geldi. Evet. Frank ve Fiona nasıllar? Bir soralım hemen. Nasıl geçti bir haftaları?
So how was your last week?
Oh, fantastic. Brilliant.
Did you have a good time?
Yeah.
Pardon, mikrofonu alayım. Vay, her şey sen mi çektin? Ne güzel. Evet, evet.
Yeah, it was great. Fantastic.
Harika, çok güzel geçti.
Loved it.
Harika, harika. Geçen hafta televizyona çıktılar, bütün üniversiteleri onlar saydı. Hafta içinde hiç e, sokağa çıktıklarında bir şey aldılar mı? Tanındılar çünkü bayağı ünlü oldular.
So did anybody recognize you in the street? Because you've been summing up all the universities here, so you're kind of a celebrity now here in Turkey.
Senin konuşmanı iyi. Senin Ya Allah'ım. Sana bir şey söyleyeceğim. Sen Tuğba Ünsal'ın yeğeniymişsin öyle mi?
E, kuzen, evet.
Kuzen, kuzen. Evet, bak şimdi daha yeni haberimiz oldu. Tuğba Ünsal'ın kuzeni aynı zamanda. Peki sen kimin kuzenisin? Yok öyle bir şey sorma, sorma. Sorma, sorma. Ne olmuş? E, tanımışlar mı?
So, oh yeah, so what's uh, the answer to the question? Did anybody recognize you?
Uh, yeah, one person. One.
Sadece tek bir kişi.
Um,
Tek bir kişi mi tanımış?
Just one person.
Öyle birisi var, duydum ben. Herkesi tanıyor. Evet böyle her, yolda herkes tanıyor yani. Abi ne haber, ne haber diye. Peki şimdi geçen hafta üniversiteleri ben tekrarlamıştım. Yani Trakya Üniversitesi demiştim. Onlar da benim söylediğimden tekrarlamışlardı. Bir hafta geçti, artık yazmayı sökmüş olmaları lazım.
Well, last week you only had to pronounce what uh, Beyaz actually said, but this week we have higher expectations from you. You should be able to write Turkish now.
Bize de Türkçesini söylersen böylece tercüme etmiş olacağız değil mi?
<laughs> Türkçe <laughs> artık yazıyor olmaları lazım yani. Geçen hafta sadece e, telaffuz ettiler.
Gerçi söylemene gerek yok. Ben söyledim, sen onlara söyledin. Evet, pardon.
<laughs> Ben inisiyatif kullanmadım yani.
Ben üç kere tercüme olsun istiyorum.
<laughs>
Evet, pardon, niye böyleyse. Peki ben e, bunları vereceğim baştan. Bu her biri bir üniversitenin adı. Sonuna university ekleyecekler ve söyleyecekler.
Okay, this time, no pronunciation.
Evet.
You guys have to pronounce yourselves. You only add university to each name, okay?
Ne okuyabilir? Evet.
You ready?
Yüksek sesle bağırarak.
With, with high volume, please.
Very unfair. <laughs>
Ee, çok haksızlık bu ama diyorlar.
Yok, haksızlık değil. Bu stajın bir
No.
Do you want to go first?
parçası.
This is a part of your internship. You have to.
Evet.
You go first.
Uh, Trakya University.
Trakya Üniversitesi. Güzel.
You do the second one. I'm the second one.
Güzel.
I'm the second one.
Oh yeah, that, that's fair.
I'm the second one.
I'll get the hard one. Okay.
Yeah.
Evet.
That's <laughs>
<clears throat> um. Uh, Kırıkkale University.
Kırıkkale. Kırıkkale Üniversitesi. Evet, güzel. Harika.
Go on.
Evet.
Kocaeli University.
<laughs> Kocaeli.
<laughs> Kocaeli.
Kocaeli Üniversitesi. Burada mı Kocaeli? Kocaeli Üniversitesi.
No, not here.
Kocaeli.
Oh, Kocaeli. Oh, yes, of, of course.
Kocaeli.
Kocaeli. <laughs>
Kocaeli. Yalnız, yalnız üniversitemizde mükemmel. Adı yanlış söylendi mi onu da anlamıyor. Onlar da anlamıyor yani. Biz buradayız da demiyor. Evet. Bu, evet.
Uh, Afyon Kocatepe University.
Afyonkarahisar Üniversitesi. Çok güzel. Hızlı gidiyoruz, evet.
Fast, we have to go fast.
Fast. İstanbul.
İstanbul Üniversitesi.
She got the easy one.
Oh, en kolayıydı ama.
Arkadaşa mükemmel bir üniversite denk geldi. Bakalım nasıl kalkacak altından. Evet.
Karamanoğlu uh, Mehmet Bey University.
Evet. Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi. Harika. Devam edelim.
Ankara University.
Ankara Üniversitesi.
Okan University.
Okan Üniversitesi.
Artvin Guru University.
Artvin Çoruh Üniversitesi. Evet.
Balıkesir University.
Balıkesir Üniversitesi.
Celal Bayar University.
Celal Bayar Üniversitesi. Yok, tek üniversite bu. Alttaki fan kulüp, evet.
Just one, just one.
Uh, Gankaya University.
Çankaya.
Chan. Ah, Chankaya.
Çankaya Üniversitesi. Harika. Önümüzdeki hafta bunlar daha da zorlaşacaklar. Ee, söyleyeyim kendilerine şimdiden.
Next week it will become more difficult, so you better be prepared for next week.
Evet. Önümüzdeki hafta ben gelmiyorum.
We'll be ready.
He will not be here next week, so
Kendileri bakalım çıkıp ne halt edecekler hep beraber göreceğiz.
let's see. Let's see what you guys will do next week, because he won't be here.
Mutlular mı bizle beraber çalışmaktan?
Are you happy to be here at Beyaz Show so far? You like it?
Yes, definitely.
Evet, biz de onlardan çok mutluyuz.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ettiğimizi söyle.
We are also very happy with you here, and thank you very much for being here.
Alkışlar Frank ve Fiona için. Teşekkürler. Thank you Fiona. Thank you Frank.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.